Melis Ağazat Koton koleksiyonu olarak renk kullanmayı çok seviyoruz. Bu yazda aslında kışın bir devamı olan bordoyu cherry red ile karışık olarak güzel bir renk tonunda kullandık ve harika parçalar çıkardık. Bu benim üzerimdeki takım benim en favori looklarımdan biri. Çok şık bir yelek, fiyonk iplerle bağlanıyor ve çok aslında klasik ama spor bir pantolon. Hem gece kombinlerine topuklu ayakkabıyla uygun hem de gündüz sandaletlerle rahatlıkla kullanabilirsiniz. İsterseniz parçalara bir göz atalım. Pantolon dışında çok güzel etek ve top kombinlerimiz de var. Özellikle bu ajurlu takım gene benim favorilerimden. Yaz akşamları ve bronz bir ten için çok ideal. Melis Ağazat Koton koleksiyonu plajlarda da giysin istiyoruz. Bunun için yaptığımız çok tatlı süper mini bir eteğimizi kendi bordo bikinilerinizle veya diğer koleksiyonlardan uygun parçalarla kombinleyebilirsiniz.